Kalp krizi vakalarının %80'i sabahleyin saat 08 dolaylarında meydana gelmektedir. Aynı şekilde beyne pıhtı atma olayı da sabah 08 civarında olmaktadır. Bunun sebebini Alman bir bilim adamı açıklıyor. İslam dini ile hiçbir alakası olmayan bir Alman. Neden bu ifadeyi kullandım? Birazdan daha net anlayacaksınız. Şöyle diyor. Sabah 8 saatleri damarlar için en kötü zaman dilimidir. En kötü. Peki neden en kötü zaman dilimi? Çünkü gece uyuduğumuz zaman damarlardaki kan dolaşımı yavaşlıyor. Haliyle kan pıhtılaşıyor. Peki bunu nasıl koruyacaksın? Kan geniş damarda rahat bir şekilde dolaşırken damarlar daralmaya başladı mı daha hızlı bir şekilde dolaşacak. Başımızı yastığa koymamızla birlikte damarları küçülten, daraltan bir madde ortaya çıkar. Bu madde damarları daraltır, daraltır ve sabah 8 civarı daralmanın zirvesine ulaşır ve kalp krizi meydana gelir. Alman bilim adamı dedi ki, o saatten önce uyanıp sonra tekrar uyuyanların bu riskle karşılaşma oranları düşük kalıyor. Peki neden? Çünkü o madde zirveye gelmeden uyanıyorsun ve damarlar açılmaya başlıyor. Bunu anlatan uzman doktor şöyle diyor. Vallahi ben o konferanstaydım. Namaz uykudan hayırlıdır sözü aklıma geldi ve ağlayarak salonu terk ettim. Dışarıda secde ettim. Allah'ın namaz saatlerini bize vermesinin arkasında manevi boyutu kadar maddi boyutlarının önemine bakar mısınız?